Olacak. Ama mesela bu pantolon bana ne diyor biliyor musunuz? Görüyor musun bak pliselerim var diyor. O yüzden kalçaların genişse beni tercih etme. Çünkü olduğundan daha kalçalı gözükürsün.
Kalçalı olabilirsin.
Bir de diyor beni giymek için uzun bir boya ihtiyacım var. Çünkü duble paça kullanmışım. Bu gibi detaylara baktığımızda bazen çünkü alıyoruz.
En topuklu ayakkabını giy benle diyor yani.
<laughs> Alıyoruz bazen rengine vuruluyoruz ya da diyor ki moda bana turuncu bir parça al. Hanımlar da ya da beyler de gidiyorlar kendilerine o renk bir şey almak zorundaymış gibi hissediyorlar. Çünkü çok ciddi anlamda bir bombardıman oluyor. Ama ben diyorum ki dur, bu senin vücuduna uygun mu? Bu senin rengine uygun mu? Bu senin gardırobuna, profesyonel yaşantına, sosyal yaşantına uygun mu diyorum. Ve o dakikadan sonra aslında o pantolonu alıp almayacağımızı, daha doğrusu buna yatırım yapıp yapmayacağımıza karar veriyoruz.
Anladım.
Evet.
O benim için iyi bir yatırım mı olur?
Sizin için güzel bir yatırım. Neyle mesela?
Sizin için?
Benim için güzel bir yatırım mı? Kalça yapısı olarak evet. Çünkü dar kalçayı seviyor. Renk olarak ama şöyle derim. Ben bunu başka nelerle giyebileceğim gardırobumda? Eğer üstünüzde siyahlar varsa, beyazlar varsa ya da ne kadar ilgisiz gibi gözüküyor ama gördünüz mü?
Hmm.
Çok büyük güzel bir uyum yakalıyor. Ya da lacivertle mesela birlikte kullanıldığında, lacivert renkle birlikte lacivertle turuncu çok çok yakışır.
Hmm.
O yüzden diyor ki bu pantolonu, evet pantolonu nelerle giyeceksin?
Lacivert üst bulmak da zordur. Şurada var bir tane. Hmm.
Birazcık daha kiremit turuncu bu ama son derece güzel.
Güzel.
Sizin için mesela böyle bir parçayla, çünkü neden? Üst tarafı ince ve uzun göstermek istiyorum. Alt taraf beni birazcık daha dengelemeye ihtiyacım var. Böyle bir kombin yapabilirim. Böylelikle hem boyun açık, hem omuzları netleştiriyor, hem de çizgiler bel oyuğunu gösteriyor.
Bu da güzel bir parçaymış.
Evet, daha çok buradaki kesimler, kuplar bana daha bele oturur ve kum saatini daha çok belirginleştirici bir parça olduğunu söylüyor. Üst bedeni dengeliyor, üst bedeni birazcık daha uzun gösteriyor. Böylelikle siz bunu birlikte rahat bir şekilde ayağınızdaki siyah ayakkabılarla çok rahat bir şekilde kullanabilir hale geliyorsunuz. Ha bunu nereye giyersiniz?
Bunu da arkası şeffaf, şifonmuş bunun.
Gelelim ona. Evet, diyor ki bunu <laughs> evet sizin işiniz çünkü medya, yaratıcı sektörün, yaratıcı dediğimiz sektörün içerisinde konumlanıyor medyada.
Olsun, siyah bluzla ben bunu giyerim işe. <laughs> Şampuan. Siyah pantolonla da giyilir, etekle de.
Ama bunu kim giyemez Rüzgar Hanım derseniz ben mesela bunu konuşmacı olarak bir bankaya gittiğimde, bir sigorta şirketine gittiğimde
Niye uzun bir etekle giyemez misiniz?
bu der ki orası için uygun değilim ama akşam bir yere gitmek istersen neden olmasın, siyah bir pantolonla da beyaz bir pantolonla da çok rahat giyebilirsin der.
Ya bir de son bir şey, bunu kim giyer ya?
<laughs> Onu kim giyer?
Kim giysin bunu?
Valla leopar modaydı biliyorsunuz. İnsanlar moda deyip aldılar, moda deyip aldılar. Leopar çok tehlikeli bir parça.
Çok.
O yüzden hep diyorum ki ben az olan çoktur diye bir söz vardır. Less is more. Çok fazla olunca odak sizden kayıyor ve evet, bir Jane oluyorsunuz.
Kaya.
Jane olmaya çok da fazla gerek yok.
Gerek yok. Ben